Part 4 bu sefer Yankı'nın suçu değil. Telefon suçu.
Açsana kapıyı şey.
Hadi.
Girelim mi? Şimdi siteye girişi gösterelim. Büyük kapıyı. Oradan da sürekli yediğimiz elma ağacını parkı, bizim yankıyla yok ettiğimiz kum dağını,
Evet bu arada
elma ağaçlarını, ama meyve ağaçlarını,
sonra arkadaşlar
bir de basketbol sahası. Sonra da
Ben videoyu burada kesiyorum arkadaşlar. Çünkü uzun bir yolculuk olabilir.
Yo, uzun bir yolculuk değil. Bak Bak geldik gördüğün gibi.
Neyse neyse. Evet, jelibon cehennemi burası.
Evet. Burası
Burada 6 tane jelibon katledildi.
sayesinde.
Ne? Yer.
Evet, meyve ağaçlarının olduğu yer, tarlalar da var burada.
Evet, tarlalar. Tarlalar, videoya selam söyleyin. Teyze, videoyu selam söyle.
Anneannem benim o.
Anneanne, videoyu selam söyle.
Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar gelin rüzgarla yaptığımız size kum dağını gösterelim.
Evet. Ya da açtığımız kum yarığını diyelim. Evet.
Ben de ilk defa görüyorum.
Biliyor musunuz arkadaşlar? Benim bir kuyruğum var. Beşiktaşlı olduğumun kanıtı siyah yaptım. Bak.
Ben takım tutan herkese saygılıyımdır.
Aramızda en garip
Yani ister Beşiktaşlı olun, ister Fenerbahçeli, ister Cimbomlu.
ve özellikle hay Allah yarın yok. Hayır yok.
Bu sizin kararınız.
Bakın yarın izi var.
Abi aşamayalım diye her şeyi yapmışlar.
Ananı. Ben kum içime girdi. Bakın kum içime girdi.
Lan.
Bakın şimdi daha çok girdi. Bakın şimdi ayağım orada sıkıştı.
Arkadaşlar bakın yarımız bu ya.
Evet yarığımız.
Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar gelin
<laughs>
Gel yarıya bak.
Nasıl bir his lan acaba?
Arkadaşlar.
Oh, efendim?
Al. Al.
Oha.
Yok ettik lan biz.
Gıt.
Yere düştüm. Yere düştüm.
Götüme gelmedi en azından.
Aa bak. Bu arada Rüzgar sen bunu böyle tut.
Lan tuzak kurmuşlar buraya.
Evet pusu kurduk.
Ha.
Biz pusu kurduk.
Siz mi bu pusu kurdunuz?
Aa pusu kurduk.
Allah belanızı versin.
Bu arada çok
Çok
Alp şurayı bassana.
Yok yok.
Aa.
Tamam hadi. Tamam hadi gel, sıra bende. Ondan sonra da sıra bende.
Abi. Ay.
Al tut şunu.
Tut şunu.
Ondan sonra da sıra bende.
Oradan değil mi?
Ay ben de.
Bak. Elif sen git.
Role play yapın. Yankı sen role play yap.
Lan terliğim.
Aa, burası da neresiymiş? Ben şuradan kayayım de, tamam mı? Hadi.
Video kaydı değil ki.
Evet. Bilerek durdurmadım. Hadi.
Ah, hadi ben kayayım.
Allah. <laughs> Bu sefer.
Ben de.
Ya. Evet arkadaşlar, Rüzgar arkadaşınız yarın geliyor ama.
Evet.
Yarın geliyor.
Baba ne zaman geleceğiz?
Oh.
Yarın akşam mı?
Tamam.
Evet işte.
Bakın şimdi arkadaşlar. Al. Al.
Efendim?
Hadi sen de o anla. Arkadaşlar şu benim gizlice size bir şey söylediğimde part
Aa, şu çok büyük bir dağ.
yorumlara yazın ve ne dediğimi de yorumlara yazın ki millet merak etmesinler. Yorumlardan bakın, o videoyu izlemeyin ha, tamam mı?
Tamam. Ananı satayım. <laughs> Gerçekten korktum. Bir kez daha yap, role play yapamadım. Hadi.
Abi bu arada bir öksürük
Hadi. Tut. Görüşürüz.
Reze geri.
Reze!
Aa, neden hemen kaymalıyım? Çünkü çok önemli. Ya Allah. Ben her düştüğümde korkuyorum ben ya.
Abi var ya, buradan kaymak çok güzel. Başkan kızacak.
Ne?
Başkan kızacak bize.
Kızsın bize ne?
Başkan şu anda bahçede.
Aman bu. O zaman gidelim biz. Hadi bay.
Ben
Hadi başka yer.
korkarsın o zaman. Ben korkak.
Hadi lan oradan. Hadi burada daha çok eğlenelim. Anam anam anam. Anam. Anam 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 anam. Anam u.
Eğer video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. İlk videoya.
35 like bekliyoruz.
Evet. Ben şurada da bir çıkıyorum.
Çalışmak şöyle.
Allah belanı vermesin. Umarım seslerim doğru düzgün çıkıyordur. Hadi.
Ne?
Tamam. Tamam, videonun yarısı burada geçti. Hadi.
Ne?
Yazlığı tanıtacağız.
Sen tanıt. Ben tanıtmayacağım.
Neden?
Ben gidiyorum.
Nereye?
Anneanneme yardım etmeye.
Evet arkadaşlar.
Nerede yapabilir?
Amanın buralar çok tehlikeli. Çünkü ayağınıza bitkiler.